Evet arkadaşlar, Mila'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizinle ilginç şeyler yapıyoruz. Ormanda maceradan macera atılıyoruz. Şimdi karşımızda Mila, Melis, Kutay, Kıvanç ve Aras var. Maceralarıyla bir hayvan yakaladılar. Acaba bu yabani hayvan ne? Hadi hep beraber görelim. Evet, ne yakaladınız çocuklar? Anlatın bize, nasıl bir maceraydı?
Kertenkele. Kertenkele.
Evet, herkes görünsün şöyle.
Kertenkele.
Kertenkele, bir görelim kertenkelemizi.
Birileri koşuyor.
Milacığım. Bir kertenkelemizi görelim. Ay, küçük bir timsah olabilir mi bu acaba? Küçük bir yılan mı acaba?
Hayır. Kertenkele. Hayır.
İşte kertenkelemiz.
Bak kendi kanına baksana.
İşte kuyruğun neden çıktığını biri anlatsın bu, bu konuyu bilgiyi.
Domates. Domates.
Aras anlat bu bilgiyi.
<laughs> Domates.
Yan yana durun. Aras kuyruğun neden çıktığı bilgisini izleyenlere verir misin?
Onu yakalarken koy, em, kaç, kaçsın diye kuyruğunu koparma özelliği var ve kuyruğu geri yenilebil, yenilebiliyor.
Evet. Evet. Hadi kanalımızı beğen. Sen herkes de kanalın adını söylesen.
Kanalımızın adı Kertenkele Macerası.
Evet. Evet, hadi söyleyin. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ay, öpesim geliyor baba.